But I'm here right now, right now, just sitting in a cloud. Oh wow, I'm here right now, right now with you. Oh wow.
Akademik Meşk YouTube kanalının değerli takipçileri. Bugünkü konuğumuz Dış Ticaret Yöneticisi Harun Aydemir. Konumuz ise yurt dışında eğitim fırsatları. Öncelikle böyle bir güzel mekanda bizleri ağırladığı için Dış Ticaret Yöneticisi Harun Aydemir'e teşekkür ederiz. Buyurun. Öncelikle ben e, Harun kardeşim seni e, Akademik Meşk YouTube kanalındaki takipçilerimizin ve sosyal medyadaki takipçilerimize seni tanıştırmak istiyorum ve C V'ni okumak istiyorum. Buraya kadar var mı herhangi senin eklemek istediğin, söylemek istediğin şey?
Öncelikle hoş geldin diyorum ben de kardeşim.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Ee, kanalın da hayırlı olsun.
Sağ olasın.
Hayırlara vesile olsun inşallah. Eğitim noktasına vermiş olduğun çabayı, çabayla alakalı seni tebrik ediyorum. Ee, özverili çalışmalarını her zaman takdim, e, takdir etmişimdir.
Teşekkür, te- teşekkür ederim.
Ee, inşallah içinde bulunduğum projelerde e, bir nebze katkım olacak olursa ben de bundan mutluluk duyarım.
Teşekkür ederim. Harun kardeşimizle biz e, İngiltere'de beraberdik. Aynı evi paylaştık. Aynı okula gittik. Aynı dil kursuna gittik. Daha sonra Harun onu devam ettirdi ve Leeds Üniversitesi'nden e, mezun oldu. Burada ben e, Harun kardeşimin <laughs> C V'sine baktığım zaman e, bugünkü konuğumuz Harun Aydemir. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz seksen yedi doğumludur. İlk ve orta öğrenimini Konya'da tamamlamıştır. İngiltere Leeds Beckett Üniversitesi İşletme ve Yönetim lisans mezunudur. İngiltere'de iki yıl dil eğitimi aldıktan sonra çeviri, yönetim ve yenilik, dil bilimi, bilim ve teknoloji dallarında çeşitli sertifika programlarını başarıyla tamamlamıştır. Harun kardeşim, öncelikle izninle e, sorularıma başlamak istiyorum.
Evet.
Birinci soru olarak yurt dışında neden eğitim?
Çünkü kalite standartları yüksek bir eğitim için yurt dışında okumak e, en avantajlı yollardan biridir.
Evet.
Bunun yanı sıra dil öğrenimini de çok kolay bir şekilde halledebiliyoruz. Yurt dışı kesinlikle öyle.
Pratik olduğu için.
Pratik, yani dil öğrenmenin en uygun yoludur yurt dışında eğitim. Bununla birlikte hem seyahat özgürlüğü verir, o imkanı sağlar, hem de farklı diğer kültürlerle bizi hemhal eder. Yani o noktada e, diğer farklı kültürleri de tanıma imkanı sağlıyor. Bu da çok öne- önemli bir avantaj diye düşünüyorum.
Evet. İkinci sorumuza geçmek istiyorum. Karar verdikten sonra hangi adımları izlemek gerekir? Yani bir şu anda bir e, Türkiye'de herhangi bir e, lisans, ön lisans, yüksek lisans, doktora öğrencisi yurt dışında eğitim almaya karar verdikten sonra hangi adımları izlemesi gerekir?
Öncelikle izlenmesi gereken birinci adım bana göre ne okunmak, e, okunacağına karar vermesi gerekiyor öğrencinin. E, ne için gitmesi gerektiğini biliyor olması gerekiyor.
Amacının belli olması gerekiyor.
Kesinlikle. Çünkü ne okumak istediğini biliyorsa problemin yarısını çözmüş demektir.
Evet.
Bunun yanı sıra ülke seçimi de bu kriterlerden birisidir.
Kesinlikle en önemli kriterlerden bence.
Kesinlikle. Ben, bence de öyle. E, adaptasyonu maksimize edebilmek için bu çok önemli. Gerçekten öyle. Çünkü ülkenin sosyoekonomik durumu, yabancı öğrenciye vermiş olduğu olanaklar, e, ondan sonra iklimi, e, ülkemize olan uzaklığı, yakınlığı e, ve fayda maliyet açısından e, bütçe dostu olup olmayışı karar verme noktasında en önemli avantajlardan ya da unsurlardan bir tanesidir.
Evet, yani burada e, ülkelerin aslında iklimlerine de bakmak gerekiyor. Yani Türkiye'de o kadar çok yağmur olmadığı için mevsimsel olarak burada bir ne var? E, yurt dışında İngiltere'ye gidecek olan, özellikle ben mesela gittiğim zaman ılıman iklim olduğu için yani on ayı, yaklaşık on ayı yağışlı olan bir memleket.
Evet.
Yani sizler markete gideceğiniz zaman bazen yağmurluk alıp çıkmak zorunda kalıyorsunuz.
Ya da on dakikada dört mevsim yaşayabilmek gayet mümkündür o taraflarda.
Aynen öyle. Dolayısıyla iklimine de bakıp ona göre karar vermek gerekiyor.
Kesinlikle. Çünkü bu öğrenciyi mutlu ya da mutsuz eden unsurlardan bir tanesidir.
Ülke.
Bunun böyle olduğunu düşünüyorum gerçekten. Ayrıca önemli olan bu noktada okumaya başlamadan önce en azından okumak istediğimiz üniversiteyi ya da okumak istediğimiz şehri gidip görmek, bir hafta orada vakit geçirmek en önemli avantajlardan bir tanesidir.
Üçüncü sorumuza baktığımız zaman, birinci sorumuzda şöyle hatırlayacak olursak, birinci sorumuzda üniversite eğitimi alma amacımızı belirledik.
Evet.
Daha sonra sosyoekonomik durum, iklimsel özellikler gibi özellikleri de göz önüne alarak ülkeye karar verdik. Ülkeye karar verdikten sonra bölümümüze karar verdik. Hangi bölümü okuyacağız? Şimdi üniversite kaydı için neler gerekir?
Evet, burada da iki kriter önümüze çıkıyor. Ee, öncelikle İngiltere özelinde bahsedecek olursak ki Kanada'da bu şekilde.
Evet.
E, merkezi öğrenci yerleştirme sınavı diye bir sistem yok. Orada evet,
Evet, çok değişik bir şey takipçilerimiz. Yani üniversite gideceğimiz ülkeyle alakalı böyle bir imkan yok. Evet.
evet e, ne var? Ö, üniversitelerin kendi özel öğrenci alım kurulları var. Ya bunlara direkt online olarak başvuru yapıyoruz ya da U C A S dediğimiz e, merkezi öğrenci kabul e, programı var İngiltere'de mesela. Direkt o sistem üzerinden yine üniversiteye başvuru yapıyoruz ve burada e, istenilen belgeleri sisteme yüklüyoruz. Bu belgeler arasında lise diplomamız ki bunun İngilizce tercümesi e, gerekiyor. İngilizce transkript, bundan sonra makbu, makbuzu ödeme yapmış, ödemeyi yaptığımızı belirtir makbuz e, gerekiyor. Bununla birlikte referans mektubu ki iki ya da üç tane Türkiye'deki hocalarımızdan e, alınmış olan. Bir de kompozisyon, kendimizle alakalı bir kompozisyon hazırlamamız gerekiyor. Burada almış olduğumuz eğitimleri, alacağımız eğitimleri, almak istediğimiz eğitimleri ya da sosyal e, sorumluluk projelerinde bulunduysak bunları e, Bilgi olarak e, bu kompozisyona e, eklememiz çok önemli ki bu karar verme aşamasında üniversite kurulunda çok önemli bir rol oynuyor. Bunları da e, ile verdikten sonra e, kayıt işlemimizi bitirmiş oluyoruz.
Evet. Peki ama şöyle bir şey daha var. Şunu atlamayalım. Ee, Türkiye'deki bir öğrenci İngiltere'de veya Amerika'da herhangi bir üniversiteden eğitim almak istediği zaman direkt başvuru yapabiliyor mu?
Direkt başvuru tabii ki yapabiliyor. Şöyle yapabiliyor. Dedi, demiş olduğum adımları izleyerek yapabiliyor. E, ya direkt üniversitenin kendi alım kuruluna,
Ne diyoruz o başvuruya? Acceptance mı diyoruz? Ne diyoruz?
yok, acceptance ondan sonra olan kabul mektubu.
Ha, evet.
Biz önce başvurumuzu yapacağız üniversiteye. Üniversite dosyamızı değerlendirdikten sonra ya şartlı acceptance veriyor, conditional ya da unconditional acceptance dediğimiz şartlı ya da şartsız kabul mektubu veriyor.
İngilizcesini söyledik, Türkçesini de söyleyelim.
Şartında da şöyle diyebiliyor. Üniversite eğitimi alabilirsin ama İngilizce yeterliliğini görmüyorum sunmuş olduğun evraklarda. Önce bir yıl İngilizce eğitimi al. Ya da almış olduğun lise eğitimi, almış olduğun notlar beni tatmin etmedi.
Hmm.
Burada foundation dediğimiz senin temel eğitim, bir yıl temel hazırlık eğitimi alman gerekiyor. Bu şartı kabul ediyorsan seni öğrenci olarak kabul ediyoruz demek şartlı kabul. Ya da şartsız unconditional deniyor. Ya da şartsız evet üç yıllık lisans eğitimine kabul edildiğiniz kabul mektubu geliyor.
Hmm, evet. Teşekkür ederiz. Bu anlamda üniversite kaydı ile ilgili başka söylemek istediğiniz var mı?
Bununla alakalı söylemek istediğim tek şey, biz burayı konuşmadık seninle ama bence önemli olduğunu düşünüyorum. Bütün bu söylemiş olduğumuz adımlar bireysel yapabileceğimiz adımlar. Kişi, öğrenci,
Ha, evet, evet. Çok önemlisi, çok önemli burası. Bu anlamda e, daha dikkatli dinleyelim. Bu alana ilgi duyan, yurt dışı eğitime karar veren veya karar verme aşamasında olanlar. Evet, çok güzel. Buyurun.
E, dediğim gibi şu ana kadar biz bireysel olarak başvuruyu nasıl yapabileceğimizi konuşuyoruz. Ama bunun yanında ben bunları adım adım tek başıma yapamam, profesyonel uzmanlarca yardım almam gerekiyor diyorsa kişi, bununla alakalı hem Türkiye'de hem de ilgili yurt dışı ülkesinde profesyonel olarak yurt dışı eğitim danışmanlığı hizmeti veren firmalar var. Bunlarla da iletişime geçip bu süreci,
Ne gibi avantajlar olur orada? Bireyselle danışmanlık arasında ne gibi avantajlar?
ya onlar zaten bu işi bildikleri için
Yani o, o onun adına mı dosya tamamlanır?
tabii her şeyi A'dan Z'ye onlar hazırlıyor. Yani bir nevi yaşam koçu gibi bir şey oluyor.
Hmm.
Burada da üniversite eğitim koçu oluyor. Yapılması gereken bütün adımları izahıyla birlikte öğrenciye sunuyorlar, söylüyorlar. Böyle yapılması gerekiyor, böyle halledilmesi gerekiyor diye.
Evet.
Yani hazırlanması gereken evraklardan tutun da kalınacak olan öğrenci yurdu ya da işte hostelse neyse, vize alımına kadar, uçak bileti alımına kadar A'dan Z'ye hizmet veren firmalar mevcut. Ki benim kişisel tercihim de bu yönde olur. Eğer öğrenci yurt dışına hiç gitmediyse.
Hmm, Evet. Ee, müsaadenle diğer soruya geçmek istiyorum.
Tabii ki.
Vize için yapılması gerekenler.
E, vize için şöyle, e, biz kabul mektubunu aldık üniversiteden. Diyelim ki başvurumuzu yaptık ve üniversiteye kabul edildik ve bu şartsız kabul oldu. E, vize için ilgili ülkenin vize birimine başvuruyoruz. Konsolosluğuna ya da büyükelçiliğine başvurup vize başvurusunda bulunmak istiyoruz kabul mektubu ile birlikte.
İnternet üzerinden mi yoksa bireysel gidip e, bizzat mı başvurmak gerekiyor?
Bire, bireysel tabii gidip bireysel İstanbul ya da Ankara'da olur genellikle başvurusunda.
Öncesinde bir randevu alınıyor herhalde.
Tabii ki randevusunu aldıktan sonra e, gidilmesi gerekiyor. E, verilmesi gereken evraklar da artı verilmesi gereken, e, gereken evraklar şöyle, yani üniversiteye e, biz başvuru aşamasında sunmuş olduğumuz evraklarla birlikte bunun yanı sıra kabul mektubu, finansal dokümanlar ki bu bizim Türkiye'deki e, finansal durumumuzu gösterir belgeler olması lazım. E, ondan sonra sponsorluk anlaşmaları yaptıysak e, farklı kişilerle.
Finansal, e, özür dilerim ya, o finans, finansal durumla ilgili niye bir araştırma yapılıyor?
Ya çünkü üç yıl bir üniversite, bir ülkede kalacaksınız, kendi kendinize yetiyor olabilmeyi garanti etmeniz gerekiyor. Ya benim şu kadar param var ve ben o ülkede kabul mektubum var, bu üniversiteye gidip üniversite eğitimi alacağım.
Ha, evet.
Bunu gösteriyor olmanız lazım.
Evet.
Bunu yani vize memurunun görmesi gerekiyor.
Evet.
Ayrıca burada e, dosyayı desteklemek açısından araç tapuları, ev tapuları, arsa tapuları ne varsa bunları da destekleyici unsur olarak dosyaya ekleyebiliyoruz. Burada da vize başvurusunda ayrıca ondan önce konaklama sürecimiz var. Bunu da halletmemiz gerekiyor. Vize başvurusundaki bu önemli. Çünkü kalacağımız yerin adresini de adres bilgilerini de vize başvurusunda isteniyor. Bunu oraya vermemiz gerekiyor. Ben bu, bu şehirde bu adreste kalıyorum diye söylemek gerekiyor. Dolayısıyla konaklamayı da vizeyi almadan önce halletmemiz gerekiyor. Orada da şöyle bir yol izleyebiliriz. Burada hani sen de zaten o tecrübeye sahipsin.
Evet.
Ya bir oda kiralamak, ya bir hostel kiralamak ya da aile yanında kalmak.
Orada şöyle bir şey, orada şöyle bir şey var. E, oda kiralamak derken bizim Türkiye'nin mantığının dışında biz ev kiralıyoruz. Orada öğrenciler üç odalı bir üç odalı bir ev olduğunu düşünelim. Öğrenci, üç farklı öğrenci aynı evde kalabiliyor.
Evet, ortak kullanım alanları var.
O, evet.
Oturma odası ve mutfak gibi. Bunun dışında herkesin bireysel odası var.
Evet. Dolayısıyla evin kirası üçe bölünmüş oluyor.
Üçe bölünüyor. Kaç kişi kalacaksa ona bölünmüş oluyor. Ya da en kolayı ki ilk yıl bu tercih edilmeli bana göre de, e, üniversite öğrenci yurtları vardır. Burada e, herhangi bir fatura ödeme derdi yok ya da temizlik derdi yok ki zaten öğrenci oraya ilk gittiğinde bir kültür şokuyla karşılaşıyor. Yani o ilgili ülkenin kültürünü öğrenene kadar, e, o ülkeye alışana kadar, adaptasyonunu sağlayana kadar öğrenci yurtlarında kalmak en mantıklısı, en akıllıca olanıdır.
Evet. Bugünkü yayınımızda aslında beş soruya cevap verdik. Şöyle bir toparlayacak olursak. Birincisi dedik ki kesinlikle Üniversite eğitiminde üniversite öğrencisinin amacının belli olması gerekir.
Evet, okuyacağı bölümü bile iyi şöyle, yani neden yurt dışında eğitim sorusunu kendisine cevaplamış olması gerekiyor.
Evet, sen istersen Harun özetleyiver.
Ben bunu gerçekten yapmak istiyor muyum? Yapmak istiyorsam hangi bölümü yapmak istiyorum? Yani e, bu konuya odaklanmalı ve bunu gerçekten e, daha herhangi bir sürece başlamadan karar vermiş olması gerekiyor. Bu zaten e, sorunun yüzde ellisini çözmüş olacak. İkinci,
İkinci soru olarak, ikinci şey olarak ne konuştuk biz? Gündem maddesi olarak.
ya ülke seçimi olarak konuştuk. Ülke seçiminde de söylemiş olduğumuz gibi sosyoekonomik durumu, yabancı öğrencilere tabii kriterlerle alakalı söylüyorum.
Kriterlerine bakacak.
Sosyoekonomik durumu, yabancı ülkede yabancı öğrencilere vermiş olduğu ya da sunmuş olduğu olanaklarla alakalı. Çünkü mesela lisans eğitimine giden bir öğrenci lisanstan sonra yüksek lisansı düşünüyor olabilir. Yüksek lisanstan sonra doktorayı düşünüyor olabilir ve bu çeşitli burslarla mümkün oluyor birçok öğrenci için. Bu bir olanak yabancı öğrenciye sunulan. Kanada'da, Danimarka'da, Almanya'da, Polonya'da buna bunu cevaplayan çok güzel programlar var. Hatta ücretsiz üniversite eğitimi veren birçok devlet üniversitesi de var bununla alakalı.
Evet, üçüncü maddemiz ne konuştuk? Şöyle tekrar edelim.
Bunun kayıt kayıt belgesi, yani kayıt için ne gerekiyor? Bunları konuştuk.
Bunları konuştuk, onları söyledik.
Bunu ve hemen ardından da vize süreci geliyor.
Dördüncüsü konaklamayı konuştuk.
Beşinci olarak vizeyi konuştuk.
Vize sürecini konuştuk. Evet. Teşekkür ederiz. Bu anlamda buraya kadar var mı herhangi bir söylemek istediğin?
Rica ederim. Ee, söylemiş olduğumuz gibi aslında bu bir e, plan program halinde hareket edilen bir durum.
Değerli takipçilerimiz, bugünkü konuğumuz Harun Aydemir'di. Kendisiyle beş soru etrafında konuştuk ve İngiltere süreci özelinde değerlendirdik. Türkiye'deki bir öğrencinin yurt dışına gittikten sonraki adımlarını ise bir sonraki programımızda ele alacağız. Bu yurt dışı eğitim süreci çok geniş bir süreç, geniş konuları olan bir süreç. Harun kardeşim, bir sonraki e, programın içinde sizden sözünü alalım.
Tabii ki.
Bundan sonraki süreçte de e, orada e, ders kaydını yaptıktan sonra hangi adımlar olacak, oradaki yaşam nasıl olacak, ona yönelik bir e, birkaç tane daha program yapmak isteriz seninle.
Tabii bu, bu videoyu destekleyici birkaç video daha yapmak isterim ben de seninle.
Tamam. Teşekkür ederiz. Onun için de sana ayrıca teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Değerli takipçilerimiz, bu anlamda kanalımızda diğer akademisyen ve uzmanlarımızla yapacağımız sohbetlerimizi kaçırmamanız için kanalımıza üye olmayı ve sosyal medya hesaplarında paylaşmayı unutmayalım. Sürçülisan ettiysek affola. Bizi dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Allah yar ve yardımcınız olsun.